Çikolatamı şey yaptıktan sonra oyun oynadıktan sonra yerim. Siz de azıcık burada bekleyin.
Aa, hadi bakalım Poyraz. Oyuncaklarınla birazcık oyna bakalım o zaman. Sen oyuncaklarınla oyna. Çikolataların burada beklesin. Oyunun bitince çikolatanı yiyebilirsin, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Hangi arabayı seçeceksin kendine? Seç bakalım bir tane araba.
Ben bu.
Tamam, bordo arabayı seçtin. Oo, çok güzel bir araba Poyraz bu. Hadi oyna bakalım arabanla. Düt düt. Düt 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 düt. Rın rın rın. Aa, o da ne? Burada iki tane çikolata var ya. Aa, bu çikolatalar burada kalmış. Çok güzel, çok lezzetli gözüküyorlar. Hemen bu çikolataları alayım da kasama atayım. Eve götürürüm. Ben yerim çikolataları. Oh, evet. Heh, burada hemen götüreyim. Rın rın, rın rın, düt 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 düt. Rın rın. Oo, rın, düt düt. Aa, burada bir tane de dondurma varmış ya. Bu dondurmayı da hemen alayım. Oo, çok lezzetli şeyler buluyorum bugün yolda gezerken. Düt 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 düt. Evet. Aa, şuradan döneyim de gideyim ben birazcık. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Düt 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 düt.
Aa, hırsız var. Hemen polis arabamı alayım. Hırsız yakalayayım.
Oh. Düt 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 düt. Oh, arkama polis takıldı ya. Niye takıldı bu polis benim arkama? Allah Allah. Biraz daha hızlı gideyim bakayım. Belki de benim arkama takılmamıştır. Belki benim peşimden gelmiyordur. Düt düt. Aa, önüme çıktı polis. Eyvah, anladım. Çikolatalarla dondurmayı aldım diye beni hırsız zannetti. Oo, şimdi yakalarsa beni hapse atacak. Kaçayım bari. Ben sadece yolda gördüğüm için almıştım bunları. Hemen geri geri gideyim, kaçayım. Düt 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 düt. Of, arkamdan geliyor bu polis benim ya. Oo, kaçmam lazım. Bakayım şu garaja girsem sığabilir miyim acaba? Of, deneyeyim. Oo, bu garaj benim için çok küçük. Burada arabaların arkasına saklanayım dedim ama bunun yoluna bile sığamıyorum ben. Of, bir deneyeyim bakalım bir. Buraya sığabilecek miyim? Aa, buraya sığamıyorum. Bakayım buraya sığabilecek miyim?
Bu arabaları ittirmem lazım birazcık. Ay eyvah, arabalara da çarptım. Buraya saklanayım, belki beni burada bulamaz Poyraz polis.
Ha, gördüm.
Bakalım. Ah eyvah, beni burada da buldu. Yakalıyor şimdi, geliyor. Hemen kaçayım. Çıkayım buradan. Of. Of, çok büyük olduğum için hiçbir yere de sığamıyorum ben ya. Sığmıyorum hiçbir yere. Dit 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 dit. Oo, her yerde karşıma çıkıyor bu polis benim ya. Aslında ben bunları yolda bulduğum için almıştım. Çalmadım ki. Beni hırsız zannediyor. Yakalarsa da beni hapise atacak. Of, ne yaptım ben ya? Keşke almasaydım. Yolda her bulduğun alınır mı ya? Of, baksana. Şimdi karşıma çıktı yine ya. Of, yakalayacak beni. Dit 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 dit. Dit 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 dit. Oo, gelme gelme polis, polis gelme. Ben bunları çalmadım. Hırsızlık yapmadım ben. Yolda gördüğüm için aldım. Of, hiç dinlemiyor ya. Hala geliyor peşimden. Dit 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 dit. Dit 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 dit. Of, gene çıktı karşıma. Dit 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 dit. Nereye gitsem geliyor ya. Of, en iyisi ben durayım. Bu durmayacak beni yakalayasıya kadar. Of, şunları da şöyle indireyim. Arkamdan bırakayım, belki o zaman affeder. Evet, bıraktım bu çikolatalarla dondurmayı da. Belki affeder beni.
Ne yapıyorsun çikolatalarla dondurmamı çalmışsın? Şimdi seni tutuklayacağım.
Aa yok, benim onları çalmak gibi bir niyetim yoktu. Ben onları gezerken yolda buldum. Kimsenin değil zannettim. O yüzden aldım. Çalmadım, ben hırsızlık yapmadım.
Hırsızlık yapmak iyi bir şey değildir.
Evet, hiç iyi bir şey değildir. Ben onları yolda bulduğum için aldım. Ama yolda bulsam da almamam gerekiyordu. Onun da farkındayım. Çok özür dilerim. Bak, aldıklarımı da geri bıraktım zaten buraya. Ne olursunuz bana inanın Poyraz polis.
Değdim.
İnandınız mı bana? Ben hırsızlık yapmadım.
Değdim.
Değdin mi?
Evet.
Tamam. İnandın ama bana değil mi? Bak, bıraktım çikolatalarını, dondurmanı. Ben de gideyim artık, olur mu?
Olur.
Tamam, sen...
Tamam. Tamam, önümden çekildim.
Tamam, teşekkür ederim bana inandığın için. Hoşça kal Poyraz polis.
Hoşça kal.